Merve, sana geçelim.
Önce yorum yapayım değil mi?
Evet.
Ee, ev genel anlamıyla evet böyle güzel, sade, mümkün olduğunca zevkine göre uyarlamış. Sadece ufak tefek eşyalar hani e, koltuk takımında falan böyle biraz basit kalmış. Ben onları çok eleştirdim. Mutfağı neredeyse kusursuz denecek kadar birkaç eksiği vardı. Perdeden birkaç aksesuara.
Hı hı.
Yatak odasında da sadece yatak odasını kesinlikle çok beğendim takım olarak ama halı, perde ve tablo biraz orada hepimiz aynı yorum yaptık. Onları e, puan kırdım.
Hı hı.
E, kendi zevkime göre yorumlamamaya çalıştım elimden geldiğince.
Ev sahipliğini nasıl buldun?
E, ikramlar, ev sahipliği, e, ilgisi, alakası bence çok güzeldi. Bir de çeyizini ben orada da belirttim.
Güzel.
Hani biraz çeyizini ben az buldum. Büyük ihtimal ona göre yeterli. Herkesin ihtiyacına göredir ama hani biraz daha fazla olabilirdi.
Hı hı. Hı hı.
Ben biraz da oradan kırdım.
Hı hı.
Ama dekorasyona genel anlamıyla hani ve misafirperverliğine verdim puanımı. İnşallah onu da kırmamış olurum.
Peki, o halde puanını görelim.
Oldu.
Kısasa kısas gitmiş aslanım.
Hı hı, kısası kısa gittim.
Öyle mi?
Hı.
Şöyle,
Yani benim adıma yorum yapmasınlar. Ben bir açıklama yapayım mı? Hani puan yeni açıldı ya.
ben konuşabilir miyim
Evet.
Şöyle söyleyeyim.
artık? Hiç konuşmadım.
Ee, ben e, elimden gelince puanımı açıklayayım da hani ona göre.
Açıklasın, cevaplar yavrum.
Evet hani elimden geldiğince görebildiğim bütün detayları eleştirdim. Ee, arkadaşım neredeyse evimde çok eleştiriye girmemişti. Ona rağmen bana ilk günde verdi. Bunun altında bir puan. Ama ben bugün çok eleştirmeme rağmen farkındaysanız verdim bu puanı.
Demek ki daha düşük vermen gerekiyordu o zaman.
E belki sana kısmet olur.
Merve, verseydin o zaman sen de bir beş.
İnşallah.
Ya misafirperverliğini beğendim. Seninkini de beğendim. Ama onun evindeki parçaları da beğendim. Senin evinde parça beğenmedim, dile getirip verdim bunu.
Ee, bu bir puan mı ediyor?
Sen benim evime zaten hiçbir puanı layık görmedin.
Evde bir şey...
Bir puanı bile layık görmedin arkadaşım.
Çeyizini kesinlikle puan vermedim asla.
Evet, ver.
Onun çeyizine kesinlikle puan, hani çok az buldum için öyle diyeyim ya da.
Evet. Şimdi bir söz hakkı verelim
Evet.
Evet, artık konuşayım.
isterseniz hanımlar.
Buydu arkadaşım puan.
Ee, şöyle söyleyeyim, evimde bence çoğu şeyi beğendi. Sadece ufak tefek süs eşyalarını beğenmedi. O da zaten çok ufak bir detay. Ben evdeki süs eşyalarına kadar verseydim beş puan arkadaş hiç hak etmiyordu.
Ben süs eşyalarına puan vermedim.
Bir puandan başlamam gerekiyordu. Onu da ben utanırım dört vermeye arkadaşıma ilk günden.
Evet. Tablodan başlardık.
İlk günden hayatta dört veremezdim ben arkadaşıma ki hak, benim evim eğer altı puan ediyorsa onun evi yemin ederim size üç puan.
Ta ki her şeye kadar giderdik.
<laughs> Başka hiçbir şey demiyorum.
Hatta o kadar kötü bir ev.
Kedi mındar oldu bu iş. Başka hiçbir kelime kullanmıyorum.
Gerçekten o kadar kötü bir evdi.
Susuyorum.
Ya şu gerçekten şu
Çok arsız açtılar aslanım.
Bitti.
yani tamam evde ufak tefek ama evin her şeyi uyumlu. Bu evde yeşil bir şey yani ne bileyim mor bir şey, turuncu bir şey göremezsin. Hepsi siyah, beyaz, gri.
Ben de ne görmüş bir anlatır mı? Ben e, son bir kez konuşup asilliğimi koruyayım o zaman bundan sonra.
Evet.
Hani e, şu an evi gömdü ya.
Sen asil olamazsın arkadaşım ya.
Kes katılıyorum o konuda.
O zaman bu puan sana fazla bile oldu. Demek ki misafirperver değilmiş ki puandan sonra bir karakter.
Evet. Hayır, ben çok misafirperverdim ama bu kadar, bu puandan sonra yine ben kapıdan seni o güzel uğurlayacağım.
O gün ben aynı puanı aldım. Hay.
Evimden çıkıyorsun. Şu an puanlı bir şey yapacağım.
Aa, ne demek o ya? O gün ben bu puanı aldım da böyle bir tepki verdim mi?
Ah, hayır.
Aa, hatırlıyor musunuz?
Aslanım dövecek arkadaşımızı.
Hatırlayabiliyor musunuz?
Sakin olun. Ee, altı puan mı verdin sen de ona?
Hayır, ben ona beş puan verdim.
Evet.
Evet.
Niye o zaman e, bu kadar tartışıyorsun?
Ama sesini biraz düşürür müsün tatlım?
Sen yükselttin, ev sahibisin, sen susacaksın.
Sesini biraz düşürür müsün? Bir şey söyleyebilir miyim?
Sen cırlıyorsun. Şu an ben cırlamıyorum.
Ama ben sen bana cevap vermişsen sabahtan beri bütün gün konuşuyorsun. Bir sus, ben bir şey bir kendimi savunabilir miyim?
E, konuşmamıştım ya, şimdi diyorsun, konuşun diyorsun.
Ama çok konuşuyorsun. Bir sus, ben bir konuşayım.
Hı. Evet, dinliyorum.
Evet, ilk günden sana beş puan verdim.
Hı.
Ama aşırı derecede uyumsuzdu. Ve herkes sana sekiz dokuz verip ben sana beş vermedim.
Öyle mi? İşte oynadınız arkadaşım, günlerinizi beklediniz.
Kusura bakma. Biz niye günümüzü oynayalım? O zaman cuma günü herkese dokuz versin arkadaş. Cuma günü ne yapacak? Bütün dört gün boyunca dokuz versin. Gününü oynamış oluyorsa. Bu arkadaş perşembe günü bütün gününe göre versin o zaman. Gününü oynamak diye bir şey yok. Eğer arkadaş gününü oynuyorsa sevesen bunu biliyorsan o zaman arkadaşa sekiz verseydin. Arkadaş çünkü gününü oynayıp yedi vermiş oluyor.
Hangi arkadaştan kastettin onu?
Gülhan sana en En hayır en yüksek puanı arkadaş verdi ya, gününü oynamayı çok dile getiriyorsun.
Ben onun adını ağzıma bile almadım ki. Tamam.
Sen demek ki senin günün geçti artık, beş verdin arkadaşı, bana altı, işte en kötü dört, işte arkadaşa yedi, artık eline hangi puan geçerse en düşüklerini kullanacaksın.
Tamam. Hı.
Belki herkese altı verecek artık, herkese beş verecek. Yani ben öyle düşünüyorum çünkü bu evim benim. Tamam, uyumsuz olabilir, yani senin zevkin olmayabilir ama hayır, sen şu an zevkini yorumladın.
Yo, ben zevkimi yorumlamadım. Hakkımı yiyor.
Eğer sen zevkini yorumlamış olmasan bu evde deme, deseydin ki halında niye mor var? Senin bu işte e, tabloların niye turuncu? Benim hepsi siyah, gold, gri. Hepsi beyaz, hepsi birbirine uyumlu bir tondu.
Ha, ben de pembe, mavi, mor, turuncu, yeşil.
Sende siyah tablo vardı.
Siyah tablo mu canım?
Şey,
Hı.
Evet, çerçeve.
çerçevelerin siyahtı.
Evet.
Hiç masan vardı siyah.
Senin de mutfak komple siyah griydi, rustikler vardı. Ee, hal- halatlar vardı.
Rustik, rustik.
Ya rustik dedim, e, o kahve tonları, jutlar vardı.
Jüt. O şey
Ama
O zaman
halı gibi duvarda.
mahve, kahve köşem.
bak yorum bile yapmadım.
Hayır, kahve köşem de orası benim. Kahve köşem ahşaptı.
Ha, öyle mi? Benim de anı köşemdi. Saatim çok alakasızdı.
Anı köşeni keşke siyah bir şeyde kullansaydın.
Bak hiç gidemedim.
Alakası yok. Gold rengi bir saat tatlım. Buraya mor mu takayım ben saat? Yeşil mi takayım?
Neyse Aslanım, ben bu puanı verdim. Demek ki ben e, çok...
Evet.
Bir şey demiyorum ama çok hak yendi. Hiçbir şey demiyorum. İnşallah gece rahat uyursun. İnşallah.
İnşallah.
Yarın uykusuz gözlerim mor gelmezsin arkadaşıma.
Beni çok düşünüyor. Teşekkür ederim.
Merve iyi misin? Gözlerin doldu senin.
Ben çok iyiyim de sadece şunu kabullenemedim. Ben puanlarda değilim.
Evet.
Herkesin evine göre yorum yapılıyordu ya. Hani ben bak kendi evime göre aldığım puanlarda bile sadece ufak tefek eleştirimi yaptım, gülümsedim, sustum, üstünde durmadım, uzatmadım, yükseltmedim.
Yani o da mı susmalıydı?
Şu an arkada ya kırılmış olabilir, az gelmiş olabilir ama şu an bence çok büyük bir saygısızlık da ev sahibiydi ya.
Senin bu bağırma feveranın
Ben o yüzden
Hayır, ben bak şimdi arkadaş çok konuştu.
neye?
Ben artık böyle konuştu konuştu, ben hiç söz alamadım. Bak diğer arkadaşlar hiç sesim çıktı mı? Çıkmadı. Çünkü cevabımı verdim, sustu.
yok, senin işine gelmedi bu puan. Ben
Hayır, işime gelmemez
Şu an kendi de yükseliyor
kalkabilir miyim?
diye bir şey yok.
aslanım.
Aslanım ben kalkmak istiyorum. Kesinlikle bu ortamda durmak istemiyorum.
Ben puanımı verdim, saygımı gösterdim. Eleştirilerde de puanımı açtığımda da farkındaysanız naif ve sessiz konuştum.
Hı hı.
Ama puanın açılıp da aldığım tepki hoşuma gitmedi.
Zaten puandan önce çok konuştu. Ben kendimi hiç dile getiremedim.
Ben kalkabilir miyim?
O yüzden.
O diğer mevzularla ilgili.
O bana, Aslanım bana söz hakkı verdi. Ben kalkabilir miyim? Rica ediyorum.
Söz hakkı verdi zaten.
Gerçekten kalkmak mı istiyorsun ya?
Birbirimizi daha fazla üzmek istemiyorum. Ben kendimi üzmek istemiyorum.
Üzmeyin birbirinizi tabii ki, elbette üzmeyin.
Ben kalkabilir miyim lütfen?
Sen puanını verdiğin için kendini iyi hissetmiyorsan seni burada zorla elbette ki tutamam.
Evet. Evet, daha fazla konuşma. Evet.
Kalkabilirsin.
Tamam. Aslanım, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Puanını bırak oraya.
Ee, eleştirim ona ağır gelmiş olabilir. Bana da o gün puanlar çok ağır gelmiş ama hanımefendiliğimi bozduğumu hiç düşünmüyorum. Puanlara rağmen, hakkımın yenmemesine rağmen çizgimi korudum. Bugün arkadaş gerçekten e, karakterini gösterdi. Saygısını çok aştı.
Tamam, ben sesimi yükselttim diye belki terk etmiş olabilir ama ben ona neden yükselttiğimi söyledim. Çünkü kendisi çok fazla konuştu. Bu benim günüm, tamam yorumunu yaptın, puanını verdin ama bırak da ben de konuşayım.
Bu ne gerginlikti böyle?
Çok kaostan beslenen bir arkadaş diye düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsun?
Çok doluydu, aşırı doluydu.
Evet. Kendi ilk gününden beri çok fazla.
Dolmuş, çok konuştu. Ben ki ben ona bağırmamın sebebi, emin olun, tamam puanla çok hiç beklemiyordum. Ama ya yedi verebilirdi belki.
Daha mı düşük bekliyordun?
yedi de bu kadar şey yapamazdım ama sadece altı verdiği için öyle yaptım. Sadece çok konuştu. Bilmiyorum, arkadaşlarıma da öyle geldi mi? Artık böyle aşırı konuştu ve ben hep bana dedi ki söz hakkı aldım, söz hakkı aldım. Ben hiç söz hakkı alamadım ve kendimi tabii ki savunmam gerekiyor.
Niye sana da söz hakkı verdik hayatım?
Hayır yok, aldım o anlamda değil. Sadece o çok baskın gibi geldi bana.
Olur mu öyle şey?
Ben de artık e, kendimi şey yapma. Yoksa ona karşı onun kişiliğine ya da verdiği puana sakın, kesinlikle bağırmadım.
Elbette.
Ona ya sesimi o yükseltmedim.
Sesini duyurmaya çalıştığını söylüyorsun.
Sadece sesimi duyurmaya çalıştım kendimce.
Evet.
Bağırması bence tamamen Merve arkadaşım da onu kışkırttı. Çünkü Merve arkadaşımız çok fazla sesini yükseltti. O da etkiye tepki olarak kendini duyurma çabasına girdi.